Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün BİM marketlerde süt fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim değerli takipçilerim. Öncelikle şöyle BİM marketlerde Pınar Kido var, şöyle gördüğünüz gibi 80 ml satış fiyatı 12 lira 50 kuruş. Dost markalı kakaolu süt var. Bu da 200 ml oluyor. Bunun ise satış fiyatı 9 lira 50 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Dost markalı şöyle sade süt var. 200 ml oluyor. Bunun ise satış fiyatı 8 lira 75 kuruş. 1 litre doğal süt var değerli takipçilerim. BİM marketlerde satış fiyatı 37 lira 50 kuruş. Şöyle Dost markalı laktozsuz sütler var. Bu da 1 litre oluyor. Satış fiyatı 34 lira 50 kuruş. Gene Dost markalı çocuk süt var. 100 ml oluyor. Bunun ise satış fiyatı 24 TL BİM marketlerde. Şöyle devam ediyoruz. Dost markalı 1 litre tam yağlı süt diyorlar. Bunlar indirime girmiş. Normal fiyatı 27 lira 50 kuruş. İndirimli fiyatı ise 18 lira 50 kuruş. Dost'un sütü var, yağlı diyorlar. Bu da 1 litre oluyor. Bunların ise satış fiyatları değerli takipçilerim BİM marketlerde bu da indirime düşmüş. 25 lira 75 kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.